Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik ve isti'ane. والثامن عشر لولا نحو لولاك يا رحمة الله لهلك الناس. والثامن عشر on sekizinci harfi cer nedir? Levla'dır. Şimdi levla harfi cerinde, keza key harfi cerinde tafsilata inmeyeceğiz. Onun da izahını yapalım. Bunlar da harfi cerlerdendir. Bunlar da cer ederler. Ama ve lakin misallerimizde birazdan göreceğiz ki gözümüzle o ceri görmüyoruz. Mesela bizler ne demiştik bir önceki cümlemizde? Helekel amilune adel muhlisi demiştik. Bakın gözümüzle gördüğümüz ve dilimizle zikir ettiğimiz bir cer söz konusu olmuştu. Neden dolayı? Adeden dolayı. Doğru mu? Doğru. Makabne de öyle olmuştu. Hala da öyle oldu. Munzu da öyle oldu. Muzda da öyle oldu. Haşa da öyle oldu. Tallahi de öyle oldu. Birçoğunda şimdiye kadar bu şekilde vuku buldu. Bu levla ve keydeki misallerimizde bu, bu şekilde vuku bulmayacak. Tafsilata inilmesi lazım gerekiyor. Ama ve lakin bizim okuduğumuz bu avamil kitabı ilk avamil, daha doğrusu ilk nahiv kitabı olduğu için tafsilata inip de akıl karıştırmamak, karıştırmak istemediğimiz için, yani kimse aklı karışmasın, herkes rahat bir şekilde anlaması adına biraz daha rahat bir şekilde, yani tafsilata inmediğimiz bir şekilde izah edeceğiz Allah'ın izniyle. İlk aşamada kırık mana vereceğiz, sonra toplu mana vereceğiz. Ondan sonra tafsilatına inmeden izahını yapacağız. Nahvu örnek. Levlâke şayet sen olmasaydın kim? Ya rahmetallah, ey Allah'ın rahmeti. Ne olurdu? Leheleken nasu, insanlar helak olurlardı. Levla şayet olmasaydı ke sen. Ama kim o ke? Ya rahmetallah, ey Allah'ın rahmeti. Ey Allah'ın rahmeti, şayet sen olmasaydın leheleken nasu, insanlar helak olurlardı. Burada gördüğümüz üzere levla harfi cellerdendir. Ama kef harfi zamirdir. Zamirler ise şunu kabul etmezler. Ku, ke, ki olmazlar. Hep aynı şekilde kalırlar. Hep aynı şekilde. Bu sebepten dolayı da gözümüzle gördüğümüz yahut da dilimizle telaffuz ettiğimiz bir mecrurluk söz konusu olmamıştır.
Bu gibi yerlerde mahallen mecrur deriz. Dilimizle söylemediğimiz, gözümüzle görmediğimiz. Bu şekildedir. Şimdilik bu kadar bilmemiz yeterlidir bu konu hakkında. Ama şunu unutmuyoruz ki levla harfi cerlerdendir. O da cer eder. Burada ise kefi dilimizle telaffuz etmediğimiz ve gözümüzle görmediğimiz bir şekilde cer etmiştir diye izah ederiz. Tekrar mana veriyorum. Levla şayet olmasaydı. Kim ke sen. Şayet sen olmasaydın. Ya rahmetallahi, ey Allah'ın rahmeti. Ya burada harfun nidadır, ey manasında. Rahmetallahi, Allah'ın rahmeti. Buradaki Allahu Teala'nın ismi şerefesinin cer, cer olması ise harfi cerden dolayı değildir. Bilhassa rahmet kelimesinden dolayı. Muzaf ve muzaf ileyh geldiği için leheleken nasu, insanlar kesinlikle helak olurlardı. Kesinlikle, hiç şüphe yok. Bir sonraki harfi cerimize geçiyoruz. Ve tasi aşara key nahu keyme asayte. Ve tasi aşara on dokuzuncu harfi cerimiz nedir? Key harfi cerimizdir. Nahvu örnek. Keymeh niçin? Elsayte sen asi oldun. Burada da görüyoruz ki key harfi cerlerdendir. Ama gözümüzle gördüğümüz, dilimizle telaffuz ettiğimiz bir mecrurat söz konusu olmamıştır. Bunun aslı ise keyme şeklinde gelmektedir. Bu da tafsilatlı bir mesele. Aynı levla, bizim önceki cümlemizdeki levla ke'deki durumda olduğu gibi burada biraz tafsilat var. Onun için tafsilat inmeme adına, akıl karıştırma, karıştırmama adına bunun izahını yapmayacağız. Bunu merak edenler diğer derslerimizi dinleyebilirler. Şerh-i Muğni kitabında bunun izahını yapıyoruz. Ve diğer kitaplarda izahını yapıyoruz. Ama şimdiki bilgilerimiz için, daha doğrusu bu nahiv alanında ilk okutulan kitap olduğu için tafsilatını inmeme adına, akıl karıştırmama adına izah etmiyoruz. Diyoruz ki keymeh niçin? El sayte sen asi oldun. Burada key harfi cellerdendir. Bir ismi cer eder. Bir sonraki harfi cerimize geçiyoruz ve sonuncusuna geçiyoruz. Vel işrûne yirmincisi lealle umulur ki manasında. Bu lealle harfi ceri, bu kelimesi daha doğrusu bir lugata göre, bir kabilenin lugat, lugatına göre, yani diline göre harfi cerdir. Bir sonraki kısmında da göreceğiz. Lealle orada başka bir ameliyatı da söz, yani ameli de dur, söz konusu olacak. Burada ise bir kabile var. O kabile ismi Ukayl'in kabilesi. Onlar ise lealli harfi cer olarak kullanmışlar. İmam Birgivi Hazretleri de bunu kendi kitabında zikir etmiştir. Ve demiştir ki lealle, ama öyle bir lealle ki fil lugati Ukayl'in, Ukayl'in kabilesindeki lealle harfi. Yani lealle kelimesi harfi cellerdendir ama fi lugati Ukayl'in, Ukayl'in kabilesinde harfi cellerdendir. Yani Ukayl'in kabilesi Lugatını nedir? Bunu harfi cer olarak kabul etmiştir. Yani Ukayl kabilesine mensup olan insanlar ne yapmışlardır? Lealli harfi cer olarak kullanmışlardır. Nahvu örnek. Lealallahi Teala. Lealle umulur ki Allah Teala Allahu Teala ne yapar? Yagfiru bağışlar Allahu Teala zenbi benim günahlarımı. Umulur ki Allahu Teala benim günahlarımı bağışlar. Ve burada görüyoruz ki lealle harfi cerlerdendir. Kendisinden sonra gelen bir harfi cer eder ama Ukayl kabilesine göre. Ve bu sebepten dolayı da lafzatul celali Allah'e şeklinde değil, Allahu şeklinde değil, bilhassa Allahi şeklinde okuduk. Diyoruz ki leala leallahi umulur ki Allah, öyle bir Allah ki Teala Allahu Teala ne yapar? Yagfiru bağışlar. Allahu Teala bağışlar. Neyi bağışlar? Zenbi benim günahlarımı bağışlar. Umulur ki Allahu Teala Subhanahu benim günahlarımı bağışlar. Ve böylelikle elhamdülillah birinci nev'imiz olan harfi cerlerimizi bitirdik. Harfi cerlerimizden yirmi tanesini öğrendik. Bundan sonraki nev'ide ise ismini nasb, haberini raf edenleri inşallah Teala ele alacağız. Şimdi bu isminin nasb, haberini raf edenleri kısa bir şekilde daha rahat anlayabilme adına ismin ne olduğunu kısa bir şekilde bir izah edeceğim. İsmin alametlerini izah edeceğim. Şimdi Arapçada şunu unutmayalım inşallah Teala. Arapçada kelimelerimiz vardır. Kelime. Bu kelimeler üç kısma ayrılıyorlar. Bir, isim vardır. İkincisi ise fiil vardır. Üçüncüsü ise harf vardır. Şimdi bizler Türkçe'de ismi Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma diye biliyoruz. Ama Araplar bunun taksimatını yapmışlardır. Araplar isim dediğinde sadece bizim düşündüğümüz şekilde isim olmayabiliyor. Yani olmamayabiliyor. O zaman biz bunu nasıl anlamamız lazım gerekiyor? Daha doğrusu biz bir kelimenin isim olduğunu nasıl anlarız? Bunun da alametleri söz konusu olmuştur. Kısa bir şekilde bunun izahını yapalım ki rahat bir şekilde anlaşılsın bir sonraki konumuz. İsmin alametleri şunlardır. Bir kelimenin başında eliflam bulunuyorsa ya da bir kelime tenvini kabul ediyorsa ya da bir kelime kesrayı kabul ediyorsa, cerliği kabul ediyorsa ya da bir kelimenin başına harfi cer geliyorsa, şöyle yazalım. Harfi cer diye yazalım. Değil mi? Şu şekilde cer diye yazalım. Harfi cer. O zaman diyoruz ki bir kelime harfi ceri kabul ediyorsa, kesrayı kabul ediyorsa, tenvini kabul ediyorsa, eliflamı kabul ediyorsa o kelime isimdir. Fiilin alametleri ise kad, sin, sevfe'yi kabul etmesi, bir de müenneslik tasını kabul etmesidir.
Ve bunun dışındakiler ise harftir. Bu kadar basit. Şimdi bizler bu alametlerin üzerinden bir kelimenin isim olduğunu ya da isim olmadığını anlayabiliriz. Baktık ki bir kelime elif lamı kabul etmiyor. Tenvini kabul etmiyor, kesreyi kabul etmiyor, harfi ceri kabul etmiyor. O zaman deriz ki o isim değildir. Bundan herhangi birisini kabul ediyorsa o zaman nedir? O isimdir hükmen. Bunu bilmemiz lazım gerekiyor ki bir sonraki kısım daha da rahat bir şekilde anlaşılabilmesi adına. Çünkü bakın اَنَّوْعُ الثَّانِ hurufun tensibul isme ve terfa'ul habera. Burada ise isim lafzı geçiyor. İsmini nasb eder ve haberini raf eder diye geçiyor. Bizler bu ismin ne olduğunu güzel bir şekilde anlayabilmemiz lazım. Gerekiyor ki şunu düşünmeyelim mesela. Fiili burada isim hükmünü vermeyelim. Buradaki isimden kasıt biraz daha farklıdır. Bizim anladığımız buradaki isim değildir. Ama ve lakin ismin ne olduğunu bilelim ki ne yaptığını o isim üzerinden gerçekleştirebilelim. Çünkü şu şekilde olabilir. Mesela burada inneyi göreceğiz birazdan. İnneyi göreceğiz. Şu olmasın. İnne feale. Bakın fiil gelmiş. Bu olmasın. Bu hata olmaması adına. Bilhassa diyeceğiz ki inne gelmişse bundan sonra tabirisi bir isim gelmek zorunda. İsim Ayşe, Fatma, Ahmet kastedilmiyor. Mesela ne diyelim buraya? El kalem şeklinde zikredelim. Bakın elif lam. İsmin alameti, bu kelime bir isimdir. Burada ise bu isim dediğimiz bu kelimenin kendisi isimdir. Ama cümle içinde ise innenin ismidir. Onu da inşallah bir sonraki dersimizde izah edeceğiz. Şimdi bilmemiz lazım gereken şu. Kelime üç kısma ayrılıyor. İsim var, fiil var. Üçüncü kısım olarak da harf vardır. İsmin alametleri elif lamı kabul etmesi, tenvini kabul etmesi, kesrayı kabul etmesi ve harfi ceri kabul etmesidir. Bir sonraki dersimizde ise innenin ismi, innenin haberi gibi meseleleri inşallah ele alacağız. Buradaki isimle innenin ismi arasındaki farkı da inşallah bir sonraki dersimizde Rabbimin izniyle fadl-ı şerifesiyle izah etmeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.